Sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Bir tane L G S denemesi çözelim. Adrenalin yayınlarının denemesi. Şimdi soru kalıbında bize diyor ki bu metinden hangi yargılara ulaşılır? Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de evreni bir ölçü ve düzen içinde yarattığını bildiriyor. Evrenin devamı, işleyişi, son bulması da Allah'ın takdiri iledir. Bütün bu ölçü ve düzeni yaratan, yöneten Allah sonsuz ilmi ve kudretiyle her şeyi de kuşatmış. Bu konuyla ilgili bir ayet var. O da şöyle: o karanlığı yarıp sabaha çıkaran, geceye dinlenme zamanı yapan, güneşi ve ayı da ince bir hesap ölçüsü kılan, bütün bunlar mutlak güç sahibinin hakkıyla bilenin takdir edip ölçüp bitmesidir. Metin anlaşılıyor. Her canlının ölümlü olması Allah'ın takdirine bağlıdır. Şimdi metni okuduğumuzda arkadaşlar, İnsanoğlunun ya da e, ruh sahibi, can sahibi varlıklarının ölümlü olması gibi bir anlatım metin içerisinde var mı? Ben göremiyorum. Metinde her şeyin bir ölçü ve düzen içerisinde yaratılmasından bahsediyor. Evet, şurası bizi e, yanıltmasın. Allah'ın takdirine bağlıdır. Evet, her şey Allah'ın takdirine bağlıdır ama bize soru kalıbında ne diyor? Bu metinden hangi yargılara ulaşılır? Metinde canlılarının e, ölümlü olması böyle bir ifade geçmediği için biri eliyoruz. Evrende bulunan her varlığı Yüce Allah kontrol etmektedir. Evet, iki numaralı ifade çıkarabiliyoruz. Evrendeki bu ölçü ve düzen, bunların devamı ve işleyişi Allah'ın kontrolüne bağlı. iki var. Kainatta tesadüfler sonucu meydana gelmiş çok az varlık bulunmaktadır. Hayır. Yani bu metinde bırakın tesadüfleri, her şeyin bir ölçü ve düzen içerisinde yaratıldığından bahsediliyor. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar aslında iki olmalı ama bu da şıklarda geçmiyor. Ben metne bir daha bakıyorum. Metin içerisinde her canlının ölümlü olması Allah'ın takdirinedir diye bir ifade geçiyor mu? Bunu görmüyorum arkadaşlar. Muhtemelen bunu yazan arkadaşımız bir ve iki diye düşünmüştür. Hani madem metinde her şey Allah'ın takdirine bağlıdır, dolayısıyla ölümlü olması da Allah'ın takdirine bağlıdır diye düşünmüş olabilir. Ama bizim için soru kalıbı önemli. Bu metinden hangi ifadeler ulaşılır denmiş. Şöyle deseydi bir ve iki alırdık. Soru kalıbı şöyle deseydi hangileri ilişkili olabilir? O zaman biri de katardık arkadaşlar. Tamam. Gelelim ikinci soruya. Şimdi bu ayetten hareketle İslam diniyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ey iman edenler, Allah için hakkı titizlikle ayakta tutun. Yani adaletli olun. Adalet ile şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma karşı olan kininiz, düşmanlığınız sakın ha o topluluğa karşı sizi adaletsiz olmaya itmesin, adil olun. Şahitlik konusunda gösteren her çabanın ahirette ödüllendirileceğini vurgular. Metin içi anlam açısından doğrudur ama biz bunu direkt ayette ilişkilendiremiyoruz. Toplumun her kesiminin Allah'ın kulu olduğu bilinciyle hareket eder.
Anlam açısından yine doğru ama metin içerisinde böyle bir çıkarımda bulunamıyoruz. Aile fertlerine bir aile fertlerine fertlerinin olacak birbirlerine karşı sevgi, saygı böyle bir anlam da geçmiyor. Hakkı gözetmeyi, her hak sahibine hakkını vermeyi tavsiye eder. Evet, bu metin arkadaşlar din ile ilgili bunu söyleyebiliriz. Bakın az önce bir, birinci soruyu çözerken nasıl ki bu metinden ulaşılır dedik, biri almadık. Bak burada da A, B, C de aslında e, A şıkkını da söyleyebiliriz. Ama bize arkadaş yani ulaşabiliriz ama bu metnin temel vurgusu D şıkkı. Din kültüründe soruları çözerken soru kalıpları bizim için önemli olduğunu bir kere daha vurgulayayım arkadaşlar. Şimdi bu hadis Allah'ın dünyamıza yerleştirdiği yasalarından hangisini kapsamaktadır? Tekrar söyleyelim. Bir önceki deneme çözümümüzde de bahsetmiştik. Yüce Allah'ın evrenin işleyişi için koymuş olduğu bir takım yasalar vardır ki biz bu yasalar ne diyorduk? Evrensel yasalar. Diğer bir ismi neydi? Sünnetullah. Bunlarda biz fiziksel yasa, biyolojik yasa ve toplumsal yasa şeklinde üç gruba ayırıyorduk. Merhametliler. Arkadaşlar insanların birbirine karşı merhametli, yardımsever, pardon, acıyıcı, şefkatli olması toplumsal yasalara girer. Merhametler Rahman'ın yani Allah'ın merhamet ettiği kimselerdir. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Bu hadis okuduğumuzda sadece toplumsal yasanın varlığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Gelelim dört numaralı soruya. Şimdi buna göre Tekin Bey'in aşağıdakilerden hangisini kabul ettiği söylenemez. Şimdi Tekin Bey bir tartışma, bir tartışma sırasında e, savunduğu görüşlerini arkadaşlarına şu şekilde ifade etmiş. Tevekkül Allah'a dayanıp güvenmek, çalışıp çabalarken Allah'ı daima yanımızda bilmek ve işlerin sonucunu Allah'a bırakmak demektir. Gerçekten Tekin Bey burada tevekkülü çok güzel bir şekilde özetlemiş diyebilirim. Örneğin bir çiftçi zamanında tarlasını sürüp ekme, ekime hazırlarken tohumu atacak, sulayacak, zararlı bitkilerden arındıracak, gerekirse gübresini verecek. Tüm bunları yaparken de iyi ürün vermesi için Allah'a güvenip dayanacak ve sonucu ondan bekleyecek. Tevekküle yanlış anlamlar yükleyerek kader karşısında insanı rüzgarın sürüklediği bir yaprak gibi iradesiz ve tercihsiz görmek doğru değildir. Yani M E B kitabında anlatılması gerekli olan tevekkül inancını ve bunun örneğini gerçekten bu soru kalıbı çok güzel bir şekilde ifade etmiş. Şimdi hangisi söyleyeyim? Bahçesine bakarsan bağa bakmazsan daha olur. Burada evet güzel bir tevekkül anlayışı var. Tembelin tarlası o çabalamadıktan sonra ürün vermemektedir. Bu olabilir. Başarısız olan kişi bu durumu sorgulamaktansa kaderi suçlamalıdır. Ee, olmaz bu işte. Müslüman bir birey bütün çabasıyla hedefine odaklanır, sonra Allah'a sığınır. Evet, bu da doğru ama C şıkkı arkadaşlar doğru bir tevekkül anlayışıyla da bağdaşmamaktadır.
Gelelim beşinci sorumuza. Bu da güzel bir soru olarak duruyor arkadaşlar. Bu bilgilerden hangi yargı çıkarılamaz? Şimdi insanın dine yönelmesinin fıtri olduğu Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Arkadaşlar fıtrat ne demekti? Doğuştan insanın Allah'a inanma eğiliminde yaratılması. Sen yüzünü hanif olarak Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmış ise hangi fıtrat üzere yaratmıştır? Kendisini bilip tanıma ve kabul etme potansiyeli de yaratmıştır. Ona çevir. Allah'ın yaratmasında da bir değişme yok. İşte dosdoğru din bu fakat insanların çoğu bilmez. İkinci paragrafa geçelim. İnsan Yüce Allah tarafından bildirilen tevhid inancını benimsemeye yatkın olarak yaratılmıştır ki burada da zaten anlam fıtrat kavramı var. Bu, bu konuda da Peygamber Efendimiz ne buyurmuş? Dünyaya gelen her insan fıtrat üzere, yani tek olan Allah'a inanma eğiliminde doğar. Şimdi din insanın doğasının bir parçasıdır. Kesinlikle doğru. Tanrı'dan yardım isteme eğilimi her dinde vardır. Burada arkadaşlar diğer dinlerde ya da diğer dinlerdeki insanın Tanrı'yı tanıma potansiyeli yaratılmasından bahsetmiyor. Manevi ihtiyaçlar biyolojik ihtiyaçlardan önceliktir. Böyle bir anlam da çıkmıyor arkadaşlar. Çıkarılamaz dediği için iki ve üçü alacağız. Gelelim arkadaşlar şu ortadaki soruya. Kaçıncı soru olduğunu göremiyorum. Altıncı soru galiba. Bu yöntem İslam'ın korunmasına önem verdi. Hangi değeri kapsar? Arkadaşlar deprem, uçak kazası, heyelan, bomba patlaması gibi bir takım tehlikeler karşısında çök, kapan, tutun. Yani burada kesinlikle canın korunma ilkesi var. Neslin korunmasıyla ilgili genellikle İslam'ın benimsemiş olduğu bir nikah ilişkisi, dinin korunmasında bidatlerden sakınılması, aklın korunmasında alkol gibi zararlı madde yasaklanması var. Gelelim bir alttaki soru. Bunu da çözüp arkadaşlar videomuzu tamamlayalım. Çünkü on dakikaya yaklaşıyor. Çok da uzun olunca sıkıcı oluyor. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine vurgu yapılmaktadır? Şimdi sadaka-i cariye insanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadakadır. Etkisi devam eden kalıcı hayır işleri öldükten sonra da bu hayırları yapan kimselere sevap kazandırır. E, bu metin e, ikinci ünitedeki yardımlaşma türlerinden birisi olan sadaka-i cariye de çok güzel bir şekilde tanımlamış. Malumunuz sadaka Allah rızası için yaptığımız maddi manevi her türlü yardımı ifade eder. Sadakanın da özel bir türü var, o da sadaka-i cariye. Bu kalıcı sadaka demek ya da sürekli olan sadaka demek. Öyle bir sadaka ki siz bunu yaptığınızda vefat etmiş olmanıza rağmen sanki bilfiil hayattaymış ve onu yapıyormuş gibi amel defterinize iyilikler yazılır. Şimdi yoksulların zekat verenlere karşı sevgi ve saygı duyacağına, metinde zaten zekattan bahsetmiyor. Allah'ın ancak karşılıksız yapılan yardımları kabul edeceğini, burada yardımların karşılıksız olarak yapılacağından da bahsetmiyor. Sevap kazanmanın insan yaşadığı ömürle sınırlı olmadığını, evet bu metin içerisinde sadaka ile insanın vefatından sonra da sevap kazanabileceğine vurgu var. C şıkkı doğru cevap.
Zekatın insanları bencillik ve cimrilik gibi kötü huylardan, bu da anlam olarak geçmiyor arkadaşlar. Bakalım küçük bir soru varsa onu da yapalım. Aynen şu sekizinci soruda yapıp bitirelim arkadaşlar. Şimdi bu posterde verilen bilgiler aşağıdakiler hangisi daha çok ilişkilidir denmiş. İslam'a göre zekatı verecek, verilecek altında nisap miktarı sekiz nokta on sekiz gramdır. Burada arkadaşlar bir kimsenin e, İslam'a göre nisap miktarı mala ulaştıktan sonra zekat vermesi gerekli olduğundan bahsediliyor. Zekat vermek arkadaşlar malın korunmasıyla ilişkilidir diyebiliriz. Buna dinin korunmasını da dahil edebilir bazı arkadaşlarımız. Aman dikkat arkadaşlar. Neden burada malın korunması? Çünkü bir kimseye zekat farz olduktan sonra o zekatın kırkta biri, yani bir bölü kırkını fakir fukaraya veriyorduk ya. Bu işte kırkta biri arkadaşlar artık kimin hakkı olmuş oluyor İslam'a göre? Fakirin hakkı olmuş oluyor. Sizler bu fakirin hakkını vermediğinizde dolaylı olarak aslında onların malına gasp etmiş oluyorsunuz. Bu da malın korunmasıyla ilgili. Bazı arkadaşlar şu, bu soruyu şöyle yorumlayabilirler. Hocam bu e, dinin korunmasına göre İslam dininin emretmiş olduğu farz bir ibadetin yerine getirilmesi dinin korunması da ilgili diyebilirler. Soru yazan arkadaş bu e, ayrıma dikkat etmiş olsa çok iyi olurdu. Hadi dokuzda çözelim arkadaşlar. Ne demiş? Buna göre zekat verecek kişi de hangi şartlar aranmaz? Üstteki metni okumaya bile gerek yok diyebiliriz. Şimdi dinen zengin olmak şartlardan birisi. Borçla mal edinmemiş olmak, böyle bir şart yok arkadaşlar. İslam dinine gönülden bağlı olmak. Evet, yani Müslüman olmak. Belli bir yaş ve zeka olgunluğu taşımak. Evet arkadaşlar. Mesela deliler e, zekat ibadetinden sorumlu, sorumlu değildir. Buna da B diyebiliriz. Onu da çözelim, denememizi bitirelim. Bu yargıyı en çok açıklar metin aşağıdaki hangisi? Yardımlaşma insan için vazgeçilmez. Hangisi? Oruç tutan bir Müslüman sıkıntı yaşayan çaresiz halini anlar. Yani burada oruç ibadeti önemi var. Hazreti Peygamber ihtiyaçların kendisi giderir. Burada da arkadaşlar bir kimsenin ee, şuraya kadarki kısımda başkasına yük olmamasından bahsediyor. Bazen zor ve sıkıntı dönemlerine geçebiliriz. Kendimizi çaresiz hisseder. Böyle durumlarda içimizdeki sıkıntıları Allah'a açmalı, ona derdimizi anlatmalı, ondan yardım istemeliyiz. Yani burada da Yüce Allah'a sığınmaktan bahsediyor. İnsan doğumunda ölümüne kadar hayatın yardımlaşma sayesinde sürdürebilir. Bakın D şıkkındaki şu anlam tamamen bu metinle ilişkili diyebiliriz. Arkadaşlar buradaki on tane soruluk deneme gerçekten güzel. Mesela sekizinci soruda olduğu gibi bazı böyle kapalı yerler olmuş olsa da bence çözülebilir ve üzerinde durulabilir bir deneme. YouTube kanalımızı takip ederseniz, yorumlar yaparsanız ben çok sevinirim arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.